Hakkı Yeten. Hepimizin Baba Hakkı lakabıyla tanıdığı Hakkı Yeten, 3 Aralık 1910 tarihinde günümüzde Yunanistan'da zamanında da Osmanlı İmparatorluğu sınırları arasında kalan Odinya kentinde doğmuştur. Baba Hakkı ismini efsaneleri arasına yazdıracağı Beşiktaş Kulübü'ne 1931 yılında transfer olmuştur. 17 başarılı yıl bu formayı terleten Baba Hakkı 1948 yılında bir taraftarın onu ıslıklaması sonucu bu formayı bana taraftar giydirdi, taraftar isterse de çıkarmasını bilirim sözleriyle futbolu bırakmıştır. Oynadığı 439 maçta 382 gol kaydetmiştir. Derbilerde hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye toplamda 30 gol atarak çok zor kırılacak bir rekora sahiptir. Beşiktaş Kulübü'nde başkanlık, teknik direktörlük ve futbolcu olarak görev yapan Baba Hakkı toplamda 18 kupa kazanmıştır. Baba Hakkı yani Hakkı Yeten 16 Nisan 1989 yılında 77 yaşında hayata gözlerini yummuştur.